Yeni kurulacak Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk direnişi. Havada çarpışan kurşunlar, metrekareye altı bin merminin düştüğü, ismi belli olmayan kahramanlar, savaşın içinde barışın yeşerdiği bir yer. Çanakkale. Tarih on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş. Çanakkale Deniz Savaşı'nın Türkler tarafından mutlak galibiyetle kazanıldığı gün. Çanakkale, geçilemez tek boğaz ve tarihte eşine az rastlanılan bir zafer. Tarih yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş. Gelibolu Yarımadası'nda kara harekatının başladığı gün. Arıburnu, Conkbayırı, Seddülbahir, birinci Anafartalarda bu vatan uğruna ölmeyi emir almış Türk askerleri. Çanakkale elli yedinci alaydır. Çanakkale Tokat'ın on beşlileridir. Koca Seyit'tir. Çanakkale Mustafa Kemal'dir. Dünyanın Türk destanına şahit olup şapka çıkardığı gün bugündür. Bize bu gururu yaşatan ecdadımıza, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere zaferin mimarı tüm kahraman şehit ve gazilerimize minnettarız. Saygı ve özlemle.